Evet Sayın Valim, Sivtaş'tan başlayalım. Nasıl kuruldu, potansiyeli ve hedefleri nelerdir? Şu an istenilen düzeyde faaliyet gösteriyor mu?
Evet, hakikaten Sivtaş Sivas'ın bir değer oldu, bir markası oldu. Çok güzel bir başarı hikayesi yazıyor. Yazmaya devam edecek ve adından da çokça söz ettireceğini çok net bir şey söyleyebilirim. Tabii Sivtaş'ın kuruluş süreci ve paydaşlarından biraz da bahsetmem lazım. Bunun bir hikayesi var çünkü özellikle. Biliyorsunuz tarım ve hayvancılıkla ilgili biz ciddi bir değerlendirme yaptık. Özellikle 2018'in Aralık ayındaki bir çalıştayımızda bu çalıştayımızda tarımla ilgili ölçek ekonomisi ve örgütlü yapı gibi iki kavram çok ön plana çıktı. Dolayısıyla bu iki kavramın altını doldurmamız lazım. İlave olarak sözleşmeli besicilik, sözleşmeli üretici kavramları bunlar çok gündeme geldi ve bunların da somutlaştırması gerekiyordu. Tabii şehrimizle alakalı biliyorsun tarım ve hayvancılığın bir arada düzenli olarak konuşuldu. Paydaşların bir araya gelip bir tarım platformumuz var. Bu platformda da bu konuları çok istişare ettikten sonra Türkiye genelinde bir araştırma da yaptık. Bu araştırmanın neticesinde böyle bir örgütlü bir yapının, güçlü bir yapının, finansal yönü güçlü, idari yönü güçlü ve sahada karşılık bulacak ve sahanın bir ihtiyacı olan bir şirket kurmamızın bir zaruretini gördük orada. Ve bununla ilgili de adım atmaya başladık. Ve belediyemizle birlikte biliyorsunuz %50 belediye, %50 de il özel idaresinin olmak kaydıyla ilk etapta 50 milyon TL'lik bir sermaye ile şirketimizi kurduk. Şu an şirketimizin sermayesi 70 milyona artırdık. İnşallah yıl sonuna kadar 100 milyon. Yani 100 milyon TL'lik bir şirket. Ve şöyle baktığımızda Sivas'ta tarımla alakalı herhalde en güçlü yapı olmuş oldu. Değil mi? 100 milyon TL'lik en güçlü yapı oldu. Burada özel sektörün ruhunu özellikle içerisine derc ettik. Yani sistematik olacak, hantal bir yapı olmayacak. Ama kamunun da gücünü de devreye almış olacağız. Ve burada özellikle liyakatli ve ehliyetli arkadaşları, bu işi bilen arkadaşları da sistem içerisine aldık. Tabii bu yapıyı kurarken az önce bahsettim mi bilmiyorum da Türkiye'nin dört bir tarafından arkadaşlar gezdi. Sivas'ın da potansiyeli neler onlara baktık. Fizibiliteler yaparak da bunun özellikle zemine, sağlam zemine oturalım dedik. Ve ilk etapta da biliyorsunuz bir yem fabrikası. Gerçekten de tarımda özellikle hayvancılıkta girdi maliyetleri çok arttı. Özellikle bizim bölgenin karakteristik yapısına uygun bir yem üretim yapmamız da gerekir. Şu an yem fiyatlarını düşündüğümüzde de ne kadar doğru bir adım attığımız da aşikardır. Ve dedik ki biz kaliteli yem üreteceğiz ve uygun fiyata satacağız. Mutlak surette piyasadaki tüm yemlerden uygun olacak fiyatı. Ama kaliteli olacak. Ve şu anki Türkiye'deki şu anki yem piyasası gördüğümüz, baktığımızda da gerçekten ne kadar isabetli karar verdiğimizde görmüş bulunuyoruz veya da işte tespit edilmiştir. Şimdi tabii burada sadece yem üretip de çiftçimize yem vermek değil.
Bu yemin ham maddesini bir kendi topraklarında üretilmesini istiyoruz. Ve sözleşmeli üreticilik yaptırıyoruz. Bundan sonra daha da bunu artıracağız. Bizim yaklaşık yılda 10 bin ton arpaya ihtiyacımız var. Bir o kadar yemlik buğdaya ihtiyacımız var. Bir o kadar mısıra ihtiyacımız var. Dolayısıyla bu topraklarda çiftçilerimizle anlaşacağız. Diyeceğiz ki sen bana 1000 ton bu arpa ekeceksin, avansını da vereceğim, alım garantisi. Yani aslında Sivtaş bir güvenli bir de liman olmuş oluyor. Güvenli bir liman olmuş oluyor. Böyle yem ve üretime başladık. Şu an 18 bayimiz var. Müthiş de bir rağbet var, ilgi var. Beklediğimizden çok daha kabul gördü kamuoyunda. Ama şunu da söyleyeyim. İlk etapta tabii şöyle bir algı da çıktı. Ya ne gereği var? İşte bunlar niye bu işe giriyorlar diyenler de oldu. İnandığım bir şeyde yürümeyi severim ben. Klasik bir valilik yapmak istemedim. Protokol vali yapabilirdik. Şimdi bu işi yapmazsan kimse niye yapmadın diye sorgulamaz. Ona söyleyeyim. Ama yaptığın zaman mutlaka parazitler de çıkıyor. Yani bazen böyle iyilik ve güzelliğin de mutlaka karşı rahatsız olan tipler de çıkabiliyor. Çünkü bazı insanlar var, olumsuzluktan beslenen insanlar da var. Ama hamdolsun o üretimi görünce, heyecanı görünce, bazen sahada gezince, ahırlarda, ağıllarda, çiftliklerde Sivtaş yemlerini görünce çok mutlu oluyorum. Ve Türkiye'nin de şu an Tarım Bakanlığımızın da politikana uygun bir adım olmuş oldu. Tabii bununla birlikte tabii biz Sivtaş'ı sadece yeme indirgemeyeceğiz. Süt işleme tesisi. Bizim Sivas'ımızda yaklaşık yıllık 130 bin ton, 130 ton özür dilerim, süt üretimi oluyor günlük. Günlük. Ancak tabii ki bunun da süt hemen alınıp işlenmesi gerekiyor. Dolayısıyla piyasada firmalar var mı? Var. Ancak firmalar bazen canı sıkılıyor, fiyat düşürüyor, bazen almıyor. Dolayısıyla üretici de nasıl üreteceğini, pazar sorunu nasıl çözeceğimi diye kara kara düşünüyor. İşte onun da bir ilacıdır bu adeta. Süt işleme tesisimizi de inşallah Ekim ayları gibi, yani sona doğru onu da devreye alacağız. O da piyasada hayvancılığı, süt hayvancılığı özellikle geliştirecek. Bununla birlikte biliyorsunuz ileride belki soru olabilir ama şöyle şirketin üyesi olacağı için derli toplu verme gerekir, onu da söyleyebilirim. Bal paketleme tesisi. Balla ilgili, arıcılıkla ilgili çok özgün çalışmalar yaptık. Altyapı oluşturduk. Onun inşallah meyvesini alacağız. Bal paketleme tesisi. Bununla birlikte tohumluk, sertifikalı tohumluk. Yani bu bölgenin dokusuna uygun tohumluk üretiyoruz. Bu sene de ilk alımlar yapacağız. Ne üretiyoruz? Zeron buğdayı mesela. Şu an piyasaya 200 tane üreticimiz buğday üretiyor. Ekimini yaptı, hasadını yapacak ve biz satın alacağız onları. Aldığımız buğdayları da biz un yaptırıp Ve bulgur yaptırıp Sivtaş unu ve Sivtaş bulguru diye de satacağız. Dolayısıyla bir döngü oluştururuz bu şekilde. Tohumluk dedim, sera işine gireceğiz. Yani şirketimizin bünyesinde yaklaşık 10'a yakın bir işletme olacak. Bu şirkette şu an belki yemde otomasyon sistemi olduğu için 30 kişiye yakın çalışıyor. Yem, süt de biraz fazla çalışacak. Daha fazla çalışacak. Belki Sivtaş'ın bünyesinde orta vadede 1000'e yakın kişi çalışacağını ben düşünmekteyim. Bizim kısa, orta, uzun vade hedeflerimiz var. Kısa vadede şirket kurumsallaşmasını tamamlayacak. Gerek finans, gerek finansal istikrar, gerek idari istikrar, gerek ne yapacağını, nasıl yapacağını, kimlerle yapacağını ve çarkını döndürmeye başlayacak. Orta vadede bu şirketin sermaye çeşitliliği oluşturacağız inşallah. Yani sermaye çeşitliliği oluşturacağız. Sermayeyi tabana yayacağız. Şu an sadece belediye ve özel idare sermayesi var. Biz bir de Kayseri Şeker'le bir çalışmamız vardı ama henüz onu neticelendiremedik. Onları da bünyemize almak istiyoruz. Orta vadede. Uzun vadede bu bir şey değil. Yani insanların hayalleri önde gitmesi lazım. Ben bunu severim. İnsanın hayali önde gidecek. Hayal kuracak. Uzun vadede de bu şirketin Torku gibi adeta borsaya kote olup halka arz edilmesini istiyorum. Daha profesyonel bir yönetim ve Sivas'ın kalbinde, Anadolu'nun böğründe çiftçilerimizin adeta uğrak yeri, birçok ürün üretildiği, marketlerinin olduğu ve güçlü yapısı sermayesinin olduğu bir şirket. Şu an 2 yıllık bir hikayemiz var. 2 yıllık süreçte bu kadar gelebildik. Ama ben iddia ediyorum ki 5-6 yıllık süreç sonunda, 6-7 yıllık zaman zarfında bu şirket Sivas'ın adeta tarım ve hayvancılıkta lokomotif olacak.
Evet. %100 faydalı, vatandaşa faydalı, üreticiye faydalı artı iş istihdamı sağladı.
Şimdi yani her yönüyle bir, bu topraklarda üretilen ürünlerin entegre işlenmesi, işlenecek.
Her yönüyle şu an aynen öyle.
İşlenmesini istiyoruz. Burası hububat deposu. Burası patatesin merkezi. Bura arıcılığın üssü. Burası ata tohumlarının merkezi Sivas'ımız.
Evet.
Dolayısıyla bunların bilincinde olarak da bir defa çiftçimiz için bir güvenli liman. Az önce dedim ya. Çiftçimiz diyecek ki ben kaliteli, nitelikli, güzel ürün ürettiğim zaman pazar var diyecek.
Aynen öyle.
Sivtaş var. Kendi sahiplenecek vatandaşımız bu şirkete. Böyle bir, şöyle de söyleyeyim. Mesela hiçbir şey yapmasan da mesela biz yemde ne oldu? O büyük firmalar biz dedik ki atıyorum yem 100 liraysa biz 90 liraya vereceğiz dedik.
Hı hı.
90'a vermeye başlayınca o 100 lira verenler piyasaya indi, 80 liraya vermeye başladılar.
Evet.
Piyasada bir denge olmuş oldu. Regüle ediyor. Düzenliyor. Yani varlığı dahi bir hizmet.
Aynen öyle.
Varlığı dahi bir hizmet.
Kesinlikle.
İşte üretilen ürünlerin işlenmesi, istihdam olması, katma değer olması ve güven vermesi ve şehrinde bir marka değer olması açısından ben önemsiyorum. Onun için her yönüyle bir Sivtaş bir marka olacak. Her yönüyle. Her yönüyle değer üretecek. Ben Sivas'ta hemşehrilerimizden, çiftçilerimizden şunu söylemek istiyorum. Bu şirkete sahip çıksınlar. Bu şirket bu Sivas halkının şirketi. Benim ve belediye başkanım değil. Biz ön olduk, ayak olduk. Kamunun parasıyla bu şirketi kurduk. Bundan sonra özel sektör anlayışıyla bu şirket işleyecek. Dolayısıyla herkesin malı gibi, kendi malı gibi, kendi şirketi gibi, kendi değer gibi sahip çıkmalarını özellikle istirham ediyorum.
Peki Sayın Valim, biraz önce de söylediğiniz arı yetiştiriciliği konusunda Sivas iyi bir noktada. Neler yapıyoruz şu anda Sivas'ta?
Arıcılıkta özellikle şunu söylemek istiyorum. Gerçekten Türkiye'de endemik bitki anlamında, florası anlamında, faunası en zengin illerin başında geliyor. El değmemiş denir ya, dokusu ve doğası bozulmamış öyle bakir yerlerimiz var ki Tozanlı Vadisi, Sarı Çiçek Yaylaları, Zara'nın dağı taşı, İmranlı'nın dağı taşı. Buralar hakikaten rakım yüksek ve doku çok harika. Şimdi biz balda, arıcılıkta Türkiye'de bir üst olacak bir pozisyonumuz var. Arı ürünlerinde ve balda. Ve bunun da farklı şeyleri, sadece bal üretimi değil, arı ürünleri. İşte nedir arı ürünleri? Polendir, arı sütüdür, işte veya da işte arı ile ilgili kovandır vesaire. Bunların bir defa burada üretilmesi lazım. Artı Sivas'ımızda gerçekten bal üretimi, arıcılık yapan çok fazla hemşehrilerimiz. Bunları desteklememiz lazım. Biliyorsunuz 3 yıldır ciddi bir destek sağladık onlara, altyapı. Yani şu an bildiğim kadar 10 bine yaklaştı. Kovan verdik, bir altyapı oluşturduk. Onlara dedik ki laboratuvar da kuruyoruz. Sertifikalandırıyoruz da. Dedik ki biz sizlerin ürettiğiniz balları ve arı ürünlerini alacağız. Bunun için ne yaptık? Az önce söyledim. Şirketimizin bünyesinde şimdi bal paketleme, laboratuvar ve Ar-Ge birimi kuruyoruz. Türkiye'de Sivas'ımızın bu doğal yapısını, dokusunu bilip de komşu illerden olağanüstü gelen arıcılar var. Çünkü bir keşfetmişler buranın şeyini. Bizim hazır bu kadar potansiyelimiz var. Hazır bu kadar bir değerimiz var. Sorun ne? Sorun bu kadar şeyi bir araya gelip koordine edecek, konsolide edecek ve onların ürettiği ürünleri pazar bulması sağlayacak bir örgütlü yapı yoktu. Hani sözlerin başında dedim ya, bizim en büyük sorunumuz örgütlü bir yapı kurmak, güvenli bir liman olmak. Evet, eskiden birlikler kurulmuş, kooperatifler kurulmuş ama çok da arzu edilen standartlarda iş yapamamışlar. Dolayısıyla bir ortaklık kültürü problemi var. Biz bu ortaklık kültürü problemini de aşmak için işte bu şirketi kurduk. İnşallah böyle bir Ağustos ve Eylül ayı içerisinde bal paketleme tesislerini kuruyoruz. Sivas'ta arıcılık yapan hemşehrilerimizin arılarını alacağız. Onları paketleyeceğiz ve onları dış pazarda. Şu anda müşterilerimiz var hazır, bekliyorlar. Bir defa bal işinde çok şey var.
Bir güven problemi var. Çünkü şeker farklı işte katkılar katılıyor vesaire. Bunun da vatandaş bilincinde. Dolayısıyla inandığı, güvendiği, herhangi aşırı ticari ve karlılık şey düşünmeyen yapılara ihtiyaç var. Nedir? Mesela bizim Tarım Bakanlığımızın da yapıları var, kooperatifler. Ama Sivas'ımızda Siftaş olacak. Balı alacağız, arıyı, balları alacağız. Onları güzel paketleyeceğiz. Markamızı oluşturacağız ki Tozanlı balının şeyini biz aldık zaten. Markasını tescil ettirdik. Tozanlı balı, Sivas balı olarak da inşallah dünyanın dört bir tarafına ihracını yapacağız. Sivas arıcılıkta bir üst olacak, bir potansiyel. Onun üzerinde güzel bir çalışmamız var. Bu şirketimiz de bizim için lokomotif olacak inşallah.
Evet. Peki Sayın Valim, Kangal köpeği ve koyunu ile ilgili şu an çalışmalar ne durumda? Neler yapıyoruz Sivas'ta?
Şimdi kangal köpeği, şimdi biz şöyle diyoruz değil mi? Bizim değerlerimiz var. Nedir bu değerlerimiz? İşte diyoruz ki kangal köpeği değerimiz var. Nedir? Arıcılıkta biz çok büyük potansiyeli biliriz. Nedir? Balıklı kaplıcamız var. Doktor fişlerimiz var. Doktor fişler var. Nedir işte efendime söyleyeyim? Göllerimiz var diyoruz. Değil mi? Yaylalarımız var diyoruz. Ama sadece söylüyoruz. Bunları bu şehrin değer veriyorsan, söylüyorsan altında doldurman lazım. Kangal Sivas deyince mesela kangal köpeği akla gelmemesi mümkün değil. Peki bunlara uygun gerek bilimsel gerek kurumsal bir ortam var mı? Yok. Herkes derme çatma salaş yerlerde ne kadar güvenli o da tartışılır. Üretim yapılıyor, satışı da yapılıyor. Madem bu bizim değerimizse, değerlerimize sahip çıkacaksak buna uygun ortamlar oluşturmak görevimiz. Onun için biz de Merakum'da çok güzel bir tesis kurduk. Nereden finansını? Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'ndan. Onlar niye verdiler? Irkını ıslah edin, muhafaza edin, iyi yetiştirin ve bu değerinize sahip çıkın diye. Bunun bilimsel taraf var. Ve aynı zamanda bir kültürdür bu. Ve ben gerçekten bunu belki sosyal medyadan projemizi görmüş olanlar olabilir, resimde görmüş olanlar olabilir, belki sizin aracınızda görenler olabilir, belki bizim paylaşımlarımızda da görenler olabilir. Ancak ben vatandaşlarımıza özellikle bir defa olsun kangal köpeği eğitim, üretim ve koruma merkezine bir uğramalarını özellikle istirham ediyorum. Dünya standartlarına bir yer oldu. Artı hayvan hakları kanunu çıktı biliyorsunuz. O kanun da belki de en güzel yansıması oldu. Çok bilimsel, çok kurumsal ve güvenli bir ehil insanlar, güvenli insanlar elinde orada Sivas değerine sahip çıktı. Orası diğer kangal köpeği üreticilerine de bir model olacak ki oldu. Onlar da biz de bir standart getireceğiz. Bundan sonra kangal köpeği Bilinirliğini muhafaza etmek, tanınırlığını artırmak, marka değerini muhafaza etmek için ne yapılması lazım? Onlar yetişim ortamlarının bazı şartlar oluşması lazım. Ve bunların işte farklı sahiplerle el değiştirmesini önleyeceğiz. Kötü amaçla kullanılmasını önleyeceğiz. Yani bir çerçeve çiziyoruz şimdi. Bizim de işte böyle bir değerimizi hak ettiği ortamda yetiştirmesi için güzel bir ortam oluşturduk. Artı tabii bunu özellikle vurguluyorum. Kangal köpeği Kangal ilçemizin bir değeridir. Yani taş yerinde ağırdır. Nerede? Kangal'da müsemmadır. Biz burası Merakum merkez olmakla birlikte merkez ama işin ana omurgası Kangal ilçemizde. Kangal ilçemizdeki köpek çiftliğinde çok güzel rehabilite ediyoruz. İki tesisi entegre bir şekilde işleteceğiz. Birisi bilimsel çalışmaların araştırma yapıldı. Güzel teşhir alanlarının olduğu, müzesinin olduğu, kafeteryasının olduğu, gezinti alanlarının olduğu çok hoş bir ortam. Diğer tarafta Kangal'daki de adeta Kangal köpeğinin bir üretim merkezinin olduğu bir merkez. İkisi entegre çalışacak. Sivas bir değer kazandığını çok net söyleyebilirim. Biz bütün değerlerimize sahip çıkıyoruz. Ve bir büyümenin tek boyutlu bir büyüme değil. Sadece eğitim değil, sadece tarım değil, sadece turizm değil, sadece sanayi değil. Çok boyutlu bir sac ayakları üzerine kurulu bir yönetim anlayışımız ve gelişim anlayışımız var. Bunların da başında tabii ki önemli turizm enstrümanlardan birisi olan Kangal köpeğimiz, onu da hak ettiği bir ortamda yetişmesini sağladık.
Hı hı. Kangal koyunuyla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Kangal koyunu tabii Kangal köpeği ve Kangal koyunu ikisi birbirlerinden ayrılmaz parçalar. İkisini anlamlı kılan da odur. Şurada bizim bir şeyimiz var. Bakın onu şöyle alabiliriz. Müsaade ederseniz. Kangal köpeğimiz asaletiyle, duruşuyla, zarafetiyle, ihtişamıyla, duruşuyla bir kangal köpeğimiz ve yine onlara hamilik yapan, onları koruyan, onlara dost olan, aynı havayı teneffüs ettiği Akkaraman koyunu. Kangal Akkaraman koyunlarımız. Bir sağ olsun böyle bir dostumuz Kangal köpeğine verdiğimiz değerden dolayı böyle bir güzel bir çalışma yapmış, bize sundu. Biz bunu tabii ki Kangal köpeğinden ayırt etmiyoruz. Çiftliğimizde ayrıca böyle bir doğal ortam var. Köpekler ve koyunlarımız birlikte orada yetiştirilecek inşallah. Akkaraman koyunla ilgili de biliyorsunuz Sivas'ta biz hedef 1 milyon. Bir köyde yaşamak için de bir sürü nedenim var gibi projeler başlattık. Bu Kangal koyunlarımızın bir defa ırkını aynı şekilde muhafaza etmek, bunun biliyorsunuz özelliktir. Kaburga sayısı fazladır. Gelişimi çok iyidir. Biliyorsunuz Kangal Akkaraman koyunun da özellikle burnu Belli olur. Bir de ayaklarından ve bak kaburga sayısından. Bu sayısını artırmak istiyoruz. Bu bölgenin dokusuna ve karakteristik yapısına çok uygun bir koyun. Şu an 800 bine yaklaştı Sivas'taki koyun sayımız. Hedefimiz Ağustos-Eylül'e kadar 1 milyona ulaşmak. Biliyorsunuz bununla ilgili Ziraat Bankası'nda çok güzel bir çalışmamız var. 6 yıl ödemesiz, özür dilerim 1 yıl ödemesiz, 5 yıl 0 faiz, eşit taksitle ödemeli. Toplamda 6 yıl 100 bin lira artı 50 bin lira da ham madde desteği, yani 150 bin lira bir destek sağlayarak koyun sayısını artırıyoruz. Bu bizim için de çok anlamlı oldu. Bölgenin geniş bir yaylalar, ovalar çok geniş olduğu için de böyle bir değerimiz olduğu için de bize finansal bir destek sağlayarak ve bunu da sıkı takip eden birisi olarak da şu ana kadar da yaklaşık 50 milyon TL bir kaynak kullanıldı. Sadece bu koyunculuk projemize 50 milyon yakın bir kaynak kullanıldı. Ve şu ana kadar da bildiğim kadarıyla da 1500'e yakın vatandaşımız da projeden istifade etti. Devam edecek. Önemsiyorum bunu. Yaylalarımız, ovalarımız, dağlarımız, taşlarımız Kangal Akkaraman koyunun sesiyle şenlenecek inşallah. Şimdi biz tabii tarımda çok boyutlu, çok başlıklı düşünüyoruz. Sadece koyunculuk değil, sadece işte atıyorum yem olarak değil. Biz bunu işte hububat ürünler olarak da, kaba yem olarak da, katma değeri yüksek ürünler olarak da, şeker pancarı olarak da, patates olarak da, tarımsal altyapıyı, sulama sistemlerini geliştirmekle, barajlar, göletler yapmakla, aslında zaten bir altyapının bunlar yansıması. Tarımla ilgili gerçekten özel tematik çalışıyoruz. Buna da dedik ki üreten çiftçi, gelişen Sivas. Eğer bir yerde toplumsal refahın artırılması, köy kent dengesinin sağlanması, milli savunma kadar önemli olan tarımsal potansiyelin artırılması gerekmektedir. Yani bunlar aslında çok boyutlu bir iştir. Sen savunma sanayi kadar kıymetlidir. Toplumsal refahı da artırır. Köy kent dengesindeki nüfus da dengeler. Dolayısıyla bu topraklar gerçekten üretken topraklar. Biz şimdi idarecilikte temel felsefem benim eğitim merkezi alıyoruz. Diyoruz ki eğitim olmazsa olmazımdır. Eğitim var. Kars'ta da idarecilik yapsam, Edirne'de de yapsam, Antalya'da da yapsam, Sivas'ta da yapsam eğitim en baştadır. Sonra bulunduğum bölgenin pozisyonuna ve potansiyeline göre de vatandaşlarımızın da arzu ve isteklerine göre de ön plana hangi sektör çıkıyor? Örneğin burada tarım çıkıyor. Tarımda gerçekten Sivas yaklaşık Türkiye ekonomisine 7 milyar TL katkı sağlıyor. 7 milyar TL. Sadece şeker pancarından yaklaşık 1 milyar TL katkı sağlıyor. Dolayısıyla biz tarım bizim olmazsa olmazımız.
Onun için bu tarımda mera ıslahlarını yapacağız. Yem bitkilerimizi artıracağız. Çiftçimizin sulama altyapılarını güçlendireceğiz. Düşük kredi faizi kredi destekleri sağlayacağız. Onların güvenli liman olması için şirketler kuracağız. Tarım kredi kooperatiflerini sahada tutacağız. Biliyorsun tarım markette açıldı Tarım Kredi Kooperatifinin bünyesinde. Kadın kooperatiflerimizi destekleyeceğiz. Kadın kooperatiflerin ürettiği ürünleri pazar bulmasını sağlayacağız. Onlarla ilgili zaten özel çalışmamız var. Üreten Kadınlar Akademisi diye. Ve en önemlisi de çiftçimizin her daim yanında olacağız. Onların moral ve motivasyonunu artıracağız. Dolayısıyla böyle çok boyutlu, çok bakışlı ve tarım ve hayvancılığı her yönü ele aldığımız, her türlü desteği sağladığımız bir sektördür. Sivas'ta tarımdan sonra ne gelir? Turizm. Turizme çok büyük potansiyelimiz var. Onunla ilgili çalışmalarımız var. Kangal köpek çiftliği aynı zamanda turizme de bir katkı sağlıyor. İnşallah termallerle ilgili, balık kapıcılarla ilgili destekte çalışmalarımız var. Müzeler yaptık. Bunlar turizme çok büyük katkı sağlayacak. Hamidiye Kültür Bahçesi olağanüstü bir Sivas'a ivme kazandıracak. Kayak merkezi tanıtımını daha da artırıyoruz. Yani göllerimizi sistem içerisine entegre ediyoruz. Kültür AŞ'miz bunların hepsini işletecek inşallah. Sanayide ilgili çalışmalarımız, sanayide biliyorsunuz Sivas'ımız Demir OSB özellikle yıl sonunda güzel haberle tükenen gözde mekan olacak. Lojistik köy inşaatımız devam ediyor. Biz dünyaya açılıyoruz. İnşallah Eylül ayı içerisinde Almata'da biz oraya ihracat yapacağız. Oraya çıkarma yapıyoruz. Cezayir'e çıkarma yapıyoruz. İnşallah Kenya çıkarma yapacağız. Farklı, özgün ve ihracat kültürünün olduğu bir şehir ve ihracatçılarımızı destekleyen bir mekanizmalar kuruyoruz. Aynı zamanda OSB'lerimizin altyapılarını da güçlendiriyoruz. Birinci OSB'leri işte GES'ler yaptık, farklı sistemler geliştiriyoruz. Dolayısıyla Sivas'ı bütün sektörlerle birlikte ele aldığımız ama sıralamayı da az önce yaptığım gibi bir sıralamayla da Sivas'ın gelişen bir şehir olmasını gayret gösteriyoruz. Tarım Gazeteniz inşallah bu anlattıklarımızda vatandaşlarımızı heyecanlandıracak, çiftçilerimizin moral ve motivasyonunu artıracak, şehirdeki tarımla ilgili hayvancılıkla yapılan çalışmalara çiftçilerimizin daha da sağlıklı bir şekilde, sağlıklı kaynaklardan sağlıklı bir şekilde duymalarına vesile olacak ve bir heyecan olduğunu, bir üretim olduğunu, bir katma değer olduğunu, şehirde de tarımla ilgili güzel işler olduğunu yansıtacak bir ulaşım kaynağı olacağını düşünmekteyim.
İnşallah.
Ben de sizi tebrik ediyorum. İnşallah sizler de bu güzellikleri çiftçimize de ulaştıracağınıza inanıyorum. Size de başarılar diliyorum.